Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle türev alma kurallarını şöyle kısa bir tekrar edip soru çözümü yapacağız arkadaşlar. İlk sorumuzda başlayalım. Evet, polinom şeklinde verilmiş bir fonksiyonun türevi nasıl alınıyordu arkadaşlar? X'in üssünü bir azaltıyorduk ve x'in üstündeki sayı da aşağı geliyordu arkadaşlar. Yani f üssü x eşittir diyelim. bir bölü üç katsayı her zaman durur. X küp, bakın üç başa geliyor. X'in üstündeki sayı bir azalıyor. bir bölü iki katsayı. X karenin türevi iki x'tir. Yani iki başa geliyor. X üzeri bir oluyor. Eksi üç x'in türevi de üçtür. Sabit sayının türevi de her zaman sıfırdır arkadaşlar. Burada sadeleştirmeleri yaparsak ne kalır? X kare artı x eksi üç kalır. Bize f üssü bir dediği için de x'in yerine bir yazarız arkadaşlar. birin karesi bir artı bir eksi üç eşittir. Eksi bir olarak cevabı bulmuş oluruz. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Bakın burada dfx bölü dx var. Bu da aynı şekilde dy bölü dx de olsa ikisi de türevdir arkadaşlar. Türevini al, x'in yerine eksi bir yaz diyor bize kısaca. Şimdi biz verilen ifadenin türevini alalım. X üzeri dördün türevi dört x küp eksi iki bölü üç katsayı duruyor. X küp üç x karedir. Artı dört x'in türevi dört. Eksi bir bölü iki sabit sayı olduğu için sıfırdır arkadaşlar. Burası dört x küp eksi iki x kare artı dört olur. Bize eksi bir yaz diyor. Eksi bir yazarsak x'in yerine burası eksi dört olur. Burası eksi birin karesi yine artı bir olur. Eksi iki artı dört eşittir. Eksi iki olarak cevabı bulmuş oluruz. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Bakın x üzeri birden başlıyor. X üzeri on sekize kadar gidiyor. Türevini alıp bir yazacağız. Bunun türevini alırsak bakın x'in türevi her zaman birdir. X karenin türevi iki x. X küpün türevi de üç. X kare. Bu şekilde nokta nokta devam ettiğimizde en son x üzeri on sekizin türevini aldığımızda on sekiz başa gelir. Üssü bir azalır, on yedi olur. Sonra bize f üssü bir dediği için bir yazıyoruz. bir artı iki artı üç oluyor. Bakın birden on sekize kadar olan sayıların toplamı geliyor arkadaşlar. Bu da n çarpı n artı bir bölü iki formülünden direkt yapabiliriz. iki ile on sekiz sadeleştiririz. dokuz. dokuz çarpı on dokuz arkadaşlar. dokuz, dokuz, seksen bir, yüz yetmiş bir olarak bulunmuş olur. Evet. Sırada çarpımın türevi var arkadaşlar. Çarpım türevini hatırlayacak olursak neydi çarpımın türevi? İki fonksiyonda. Birincinin türevi çarpı ikinciyi aynen yaz. Bu sefer birinciyi aynen yaz. İkincinin türevi de arkadaşlar. O zaman birinci bu, ikinci de bu arkadaşlar. Şimdi bunun türevini alalım. X kareninki iki x, x'inki bir, eksi birinki sıfırdı. Çarpı. Bak bunun türevini aldım. Şimdi bunu aynen yazmam lazım. X kare eksi üç artı diyorum. Bu sefer bunu aynen yazıyorum birinciyi. Yani x kare artı x eksi bir aynen yazıyorum. Bu sefer de bunun türevini alıyorum.
X karenin türevi de iki x arkadaşlar. Eksi üçün türevi yine sıfır olduğu için almıyorum. F üssü sıfır dediği için de x gördüğüm her yere sıfır yazıyorum arkadaşlar. Burası bir oluyor. Burada sıfır yazarsam eksi üç oluyor. Burada sıfır yazarsam eksi bir oluyor. Burada sıfır yazarsam sıfır olduğu için buraya gidiyor. O zaman cevabım bir ile eksi üçün çarpımı eksi üç olarak bulunmuş oluyor. Sonra bölümün türevi var arkadaşlar. Bölümün türevindeki kuralımızda hatırlayacak olursak f bölü g olduğunda çarpıma çok benziyor. Birincinin türevi çarpı ikinci, yani birinci pay ikinci payda olarak alıyoruz. Araya bu sefer eksi koyuyoruz. Çarpımda artıydı. Birinciyi aynen yazıyoruz. İkincinin türevi bir de çarpımdan farklı olarak bölü paydanın karesi var arkadaşlar. O zaman şimdi burada biz f üssü x'i bulalım. Türevini alalım. Şimdi üç x'in türevi üç. Eksi m sabit olduğu için sıfır. Sonra ikinciyi yani paydayı aynen yazıyorum. Eksi bu sefer birinciyi aynen yazıyorum. Çarpı bu sefer paydanın türevi x artı birin türevi x'in türevi birdir arkadaşlar. Bölü paydanın karesi. Bize ne diyor arkadaşlar? X'in yerine iki yaz, sonucu bir bölü dokuza eşitle diyor. O zaman x gördüğüm yere iki yazarsam iki artı bir üç, üç ile çarp dokuz olur arkadaşlar. X'in yerine iki yazdığımda eksiyi dağıtayım arkadaşlar. iki çarpı üç altı, eksiyi dağıtırsak eksi altı, eksi ile eksi m'nin çarpımı artı m olur. Buraya da iki yazdığımızda üç, üçün karesi dokuz olur arkadaşlar. İşte bu bize ne diyor? bir bölü dokuzmuş. O zaman dokuzlar gidiyor. Burası üç artı m eşittir bir oluyor. O zaman m'miz de ne olarak bulunuyor? Eksi iki olarak bulunmuş oluyor. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. F üssü eksi dördü soruyor. Bakın yine bölüm durumunda bir ifade var. O zaman bölümün türevinden yapıyorum yine. Birincinin türevi yani x karenin türevi iki x. Eksi bir almıyorum. Türevi sıfır çünkü. Paydayı yani ikinciyi aynen yazıyorum. Eksi bu sefer birinciyi aynen yazıyorum. Çarpı ikincinin yani x artı beşin türevi x'in türevi bir bölü paydanın karesi diyorum. X'in yerine eksi dört yazmam lazım. Eksi dört yazarsam burası eksi sekiz olur. Buraya eksi dört yazarsam beş daha bir olur. Eksi eksi dört yazarsam on altı, bir çıkar on beş. Bölü eksi dört yazarsam bir, birin karesi yine bir olur arkadaşlar. Eksi sekiz eksi on beş olur. O da eksi yirmi üç olarak cevabı bize vermiş olur. Geçiyoruz. Bakın parçalı fonksiyonun türevi arkadaşlar. Parçalı fonksiyonun türevinde de yapmamız gereken husus, eğer sorulan sayı şuradaki olan sayılardan birisi değilse fonksiyon hangisine uyuyorsa onu almam lazım arkadaşlar. Mesela f üssü üç demiş. üç hangisine uyuyor? üç baktım ikiden büyük. O zaman fonksiyon olarak burada üç x kare eksi dördü almam lazım. Bize neyi soruyor? Türevini al üç yaz diyor. Türevini alırsa iki başa gelir. altı olur. X olur. Eksi dördün türevi sıfır. üç yazarsak da ne olur? on sekiz olur arkadaşlar. Sonra bire bakayım. bir ikiden küçük olduğu için fonksiyon olarak bizim X küp artı altıyı almamız lazım. Türevini alıp bir yaz dediği için de türevini alırsam üç x kare, bir yazarsam da üç olur arkadaşlar. on sekiz ve üçün toplamını sorduğu için de cevabımız yirmi bir olur. Eğer arkadaşlar f üssü ikiyi sorsaydı bize, bakın şurada yazan kritik noktayı sorsaydı, o zaman biz iki yazıp bu ikisi eşit mi değil mi ona bakacaktık. Eşitse türevlerini alıp iki yazacaktık. O da eşitse türevi odur diyecektik. Eğer bu eşitliklerden birisi bile sağlanmazsa türevi yoktur diyoruz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bakın mesela işte örnek x gerçel sayısı için her x için türevlenebiliyormuş. O zaman her x için türevleniyorsa bu iki kritik nokta içinde türevidir. O zaman ilk önce iki için sürekli mi? Yani sağ limit sol limiti eşit mi? O zaman iki için bu ikisini eşitlemem lazım ilk önce. A x kare artı dört ile x kare artı b'yi eşitlemem lazım. iki yazarsam dört a artı dört, iki yazarsam dört artı b olur. dörtler gider. Buradan dört a eşittir b olur arkadaşlar. dört a eşittir b. Sonra bir de türevlerini alıp eşitlemem lazım. Sağ ve sol türev. Türevini alırsam iki a x olur. dördünki sıfır. Türevini alırsam iki x olur arkadaşlar. iki yazarsam o zaman dört a, buraya da iki yazarsam dört olur. O zaman ben a'yı ne bulurum arkadaşlar? bir bulurum. Sonra burada a yerine bir yazarsam o zaman dört a ifadesinde bir yazdığımda ne olur? Burası dört olur. Eşitmiş b'ye. O zaman b'miz de dört olur. A çarpı b'yi sorduğu için de cevabımız dört olacaktır. Evet, geçtik mutlak değer sorusuna. Arkadaşlar mutlak değerde de bir burayı sıfır yapmıyorsa eğer bir yazarsam burası ne olur? Negatif olur. Negatif olduğunda bu mutlak değerden önüne eksi alarak çıkıyordu arkadaşlar. Yani burayı eksiyle çarparak çıkarıyorsunuz. Eksi x artı iki diye. Şimdi türevini alıp bir yazabilirim. Türevini alırsam eksi bir olur. ikininki sıfır. X karenin türevi de iki x'tir. F üssü bir dediği için de o zaman x'in yerine bir yazarsam ben eksi bir artı iki çarpı bir iki. Buradan da cevabımız bir olur arkadaşlar. Şayet buradaki f üssü bir değil de bize içeriği sıfır yapan f üssü ikiyi sorsaydı eğer, o zaman biz bunu bir ikiye sağdan yaklaşacaktık, bir de soldan yaklaşacaktık. Yani bu ifadeyi bir artı bir eksi çıkarırdık. İşte sonra türevlerini alırdık. İkisi eşitse vardır derdik. Eşit çıkmazsa yoktur derdik. Sonra çarpımın türevi ve iki tane fonksiyon verilmiş arkadaşlar. Bakın ilk önce burada çarpım var. O zaman biz f'in türevini alırken çarpımın türevine göre almam lazım. Birincinin türevi bir. İkinciyi aynen yazıyorum. Artı bu sefer birinciyi aynen yazıyorum. İkincinin türevi g üssü x. Sonra bize f üssü üç dediği için x yerine üç yazıyorum arkadaşlar. Burası g üç oluyor. Buraya üç yazarsam dört oluyor. Burada g üssü üç oluyor. G üç bize beş diye verilmiş. G üssü üç de iki diye verilmiş arkadaşlar. iki çarpı dört sekiz. beş de buradan geldiği için cevabımızı on üç olarak bulmuş oluyoruz.
<clears throat> Bileşke fonksiyonun türevi arkadaşlar. Bileşke fonksiyonun türevini hatırlayacak olursak bakın arkadaşlar. Şöyle de tekrar etmiş olalım. O zaman türev alırken f üssü diyorum. İçerisi gx olduğu için içeriye dokunmuyorum. Çarpı içinin türevi yani g üssü x diyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman bunun türevini alacak olursam f üssü içerisi g bir dokunmuyorum. Çarpı g'nin türevinde bir diyorum arkadaşlar. O zaman bana önce g bir lazım. G biri bulmak için bir yazarsam buradan iki, üç, beş olur. O zaman burası f üssü beş oldu. G üssü bir. O zaman g'nin türevini alacağım önce. Türevini alırsam dört x artı üç olur. bir yazarsam yedi olur arkadaşlar. O zaman g üssü bir yediymiş. Burası çarpı yedi oldu. F üssü beş lazım. F'in türevini alayım. F üssü x ne olur? iki x olur. beş yazarsak ne olur? on olur. O zaman f üssü beş de ondur. on çarpı yedi bize yetmiş olarak cevabı verir sevgili arkadaşlar. Yine bakın bileşke fonksiyonun türevi f üssü on üçü soruyor. O zaman burada her iki tarafın türevini almam lazım. F'in türevini alırken bakın içerisini gx gibi düşünüyorsunuz. Yani f'in türevi diyorsunuz. İçeriye hiçbir değişiklik yapmıyorsunuz. Çarpı içinin türevi diyoruz. Yani beş x'in türevi de beş oluyor arkadaşlar. Buranın da türevini alırsak iki başa gelir ax. üç x'in türevi üç, eksi birinki de sıfırdır. Şimdi burası on üç ise içerisinin on üç olması lazım. Yani beş x eksi ikinin on üç olması için biz x'in yerine ne yazmalıyız? üç yazmalıyız. O zaman x'in yerine üç yazarsak on üç çarpı beş. Burada da üç yazarsak üç çarpı iki altı a artı üç olur arkadaşlar. Bize f üssü üç, on üç, dokuz diye verilmiş. Yani burası dokuzmuş. beş ile çarparsak kırk beş olur. kırk beş eşittir altı a artı üçtür. Bu tarafa atarsak kırk iki, altıya bölersek de arkadaşlar a'yı yedi olarak bulmuş oluruz. Evet, karekökün türevini hatırlayacak olursak karekök içerisinde bir ifade varsa bunun türevinde formülümüz şuydu arkadaşlar. İçerisinin türevi bölü kendisinin iki katı. Yani içerisinin türevi bölü kendisinin iki katı. Karekök için geçerli. O zaman biz türevini alalım. Ne demiştik? İçerisinin türevi iki x eksi üç. Sonra kendisini yazıyorsunuz. Çarpı iki kat diyorsunuz. Eksi bir dediği için x'in yerine eksi bir yazalım arkadaşlar. Eksi bir yazarsak eksi iki eksi üç eksi beş olur. iki çarpı kök içerisinde eksi bir eksi bir yazarsak bir üç dört olur. Kök dört de ikidir. O zaman iki çarpı iki dört olur. Yani cevabımız o zaman eksi beş bölü dört olarak bulunmuş olacaktır.
Evet, yine bakın üstel bir ifade var burada. Üssü büyük. İçerisindeki ifade de yine fonksiyon. Şimdi bunlarda da şöyle düşünün. Fx'li bir ifadenin üzerinde n'inci derece kuvvet varsa bunun türevini alırken bakın en başa geliyor. Üssünü yine bir azaltıyorum. Bu sefer çarpı içinin yani parantez içinin de türevini alıp çarpmam lazım arkadaşlar. O zaman bu kuralı uygulayalım. Bakın altı başa geliyor. altıyı bir azaltıyorum. beş oluyor. Çarpı içinin türevi, yani şu parantezin içinin türevini de çarpı olarak yazmam lazım. Bu da ne olur? iki x eksi üç olur. F üssü bir dediği için de x gördüğüm her yere bir yazmam lazım. bir yazarsam bir eksi üç eksi iki, bir daha eksi bir, beşinci kuvveti eksi bir olur yine. Buraya da bir yazarsam burası da eksi bir olur. O zaman cevabımızı altı olarak bulmuş oluruz. Bu sefer parametrik fonksiyonların türevi arkadaşlar. Parametrik fonksiyonların türevi de bunların türevlerini alıp çarpıyoruz arkadaşlar. Kuralımız bu. Yani y üssü çarpı t üssü arkadaşlar. Şimdi bunun türevini alırsam y üssü, yani t'ye göre türev alıyorum. üç t kare eksi iki çarpı, bunu da türevini alıyorum x'e göre bir. Sonra x'imizin sıfır olduğunu söylemiş. Burada x'in yerine sıfır yazarsam t de sıfır eksi birden eksi bir olur. O zaman t de eksi birmiş arkadaşlar. Eksi birin karesi bir, üç ile çarpı üç, iki çıkar bir, bir çarpı bir, bir olarak bulunmuş olacaktır. Yine parametrik fonksiyonun türevi. Bakın burada y'nin türevini alacağım. Sonra u'nun türevini alacağım. Sonra t'nin türevini alacağım. Şimdi bunun türevini alırsam dört u yapar. Bunun türevi karekök olduğu için içerisinin türevi iki t bölü kendisinin iki katı çarpı x eksi üçün, yani x'in türevi de bir olur. Burada zaten bize dy bölü dx dediği için arkadaşlar ne yapabiliriz? Bu şekilde bunu bırakabiliriz. Ya da t'nin yerine x eksi üç yazarız. Şunları sadeleştirelim. Mesela şuradaki t'nin yerine x eksi üç yazdık. Bölü kök içerisinde t'nin yerine x eksi üçün karesi eksi bir dedik. Burada da ne var? U var. U'nun yerine de ne yazabiliriz? U'nun yerine şurada kök t kare eksi bir yazabiliriz. Zaten kök t kare eksi bir şunun aynıydı arkadaşlar. Birbirini götürmüş olur otomatikman. O zaman başında da dört kalacaktır. Demek ki bu ifadenin x türünden eşiti dört x eksi on iki olarak bulunmuş olur. <clears throat> Yüksek mertebeden türev arkadaşlar. Bu ne demek? kırkıncı türevi demek arkadaşlar. Şimdi fx'i böyle sorularda bir bölü x diye değil de x üzeri eksi bir diye yazmamız lazım. Önce birinci türevini alalım. Eksi bir başa gelir. X'in üzeri biraz alır. Eksi iki olur. Sonra ikinci türevini alalım. Eksi iki başa gelir. Eksi bir ile çarparsam iki olur. X'in üssü bir azalır. Eksi üç olur.
Üçüncü türevi eksi üç başa gelir, eksi altı olur. Bir azalır, eksi dört olur. Böyle böyle genellersek arkadaşlar bizim kırkıncı türevimiz de otomatikman şöyle olacaktır. Bakın üçüncü türevde burası üç faktöriyel, ikinci türevde iki faktöriyel, bir faktöriyel. O zaman kırkıncı türevde kırk faktöriyel olur arkadaşlar. X'in üzeri de burası bakın üçüncü türevdeyken ne oldu? Eksi dört oldu. İkinci türevdeyken eksi üç oldu. O zaman kırkıncı türevdeyken eksi kırk bir olacaktır. İşarete gelince eksi mi artı mı? Bakın birinci kuvvet eksi, ikinci kuvvet artı, üçüncü kuvvet eksi. Yani teklerin eksi, çiftlerin artı olduğunu görüyoruz. O zaman kırk da çift olduğuna göre burası artı olacaktır sevgili arkadaşlar. Yine iki tane fonksiyon verilmiş. Her iki tarafın türevini almam gerekiyor. F üssü diyorum. İçeriye hiçbir şey yapmıyorum. Çarpı içinin türevi iki x eşittir. Yine g'nin türevini alırken g üssü diyorum. İçeriye hiçbir şey yapmıyorum. Çarpı içinin türevi iki diyorum. X karenin türevi iki x, iki x'in türevi iki. Bize g üssü beş dediği için içerisinin beş olmasını sağlamak için x'in yerine yazacağım sayı iki oluyor arkadaşlar. iki yazdığımda da burası zaten üç oluyor. Buraya da iki yazarsam dört oluyor. iki yazdığımda beş oluyor. Çarpı iki artı iki yazarsam dört. iki de burada var, altı oluyor. G üssü beş zaten bize yedi olarak verilmiş. yedi çarpı iki on dört. altı daha yirmi oluyor arkadaşlar. Yani şurası yirmiymiş. F üssü çarpı f üssü üç çarpı dört eşittir yirmiymiş. yirmiyi de dörde böldüğümde f üssü üçün bize beş olduğu direkt çıkmış oluyor. Sonra polinomlarla ilgili mesela türev nasıl yapılıyor arkadaşlar? Şimdi burada bakın px ve p'nin türevi. Bu ikinci derece ise o zaman px'imiz bizim ikinci derece olmalı arkadaşlar. Çünkü türevini aldığımızda birinci derece gelir. O zaman px ikinci derece bir denklemse bu denklemi ax kare artı bx artı c diye almam lazım. Türevini de türevini alırsam iki tane ax artı b olması lazım. Bakın arada çıkarma işlemi var. O zaman bundan diğerini çıkarayım. Yani ax kare artı bx artı c'den eksi deyip şu ifadeyi eksiyle çarpayım. Eksi iki ax eksi b olur. İşte bunun x kare eksi x'e eşit olması lazımmış. Burada x kareli terim, burada x kareli terim eşit olması için x karenin önünde burada bir olduğu için o zaman a'mızın bir olduğunu direkt söyleyebiliriz arkadaşlar. A'mız bir. Sonra şurada bakın bx var, eksi iki ax var. Yani bx eksi iki ax. Yani x'in katsayısı x parantezine aldığımda b eksi iki a'dır. Burada da x'in katsayısı eksi bir olduğu için o zaman buranın eksi bire eşit olması lazım. Yani b eksi iki a'nın da eksi bire eşit olması lazım. O zaman a'yı biz bir bulmuştuk şurada. A bir ise burası eksi iki olur. Diğer tarafa attığımda artı iki olur. O zaman b de bir olur arkadaşlar. Sonra geldik sabit sayıya. Burada sabit sayı artı c eksi b var. Artı c eksi b. Burada da sabit sayı yok. Yani sıfıra eşitlemem lazım. O zaman ben b'yi bir bulmuştum. O zaman c'nin de bir olması lazım.
Bize Px polinomunun katsayılar toplamını soruyor. Px'in katsayılar toplamı için bir yazıyordum. Yani bize kısaca a artı b artı c soruluyor katsayılar toplamı. A'yı bir buldum. B'yi bir buldum. C'yi de bir buldum. O zaman bir, bir, bir topladığımda cevabımız üç olacaktır. Sonra polinomlarda tam bölünme soruları da arkadaşlar türevle çözülüyor burada. Şimdi tam şöyle düşünün. Bakın bölümünden kalan iki x eksi birmiş. O zaman e, kalanımız var. Yani şöyle düşünürsek biz x eksi birin karesi. Biz x eksi biri sıfıra eşitlediğimizde polinomlarda x'i bir buluyorduk. Yani o zaman p bir bir yazdığımda bakın kalan iki x eksi bir olduğu için kalanda da bir yazmam lazım. Tam bölünüyor deseydi sıfıra eşitlerdim. Ama kalan verdiği için x yerine burada da bir yazıyorum. O zaman burası bir oluyor. P bir birmiş. Bu birinci denklem. Sonra bir de türevinde yine bir yazıyorum. Kalanın türevini alıyorum. ona eşitliyorum. Yine tam bölünüyor deseydi bakın burayı da sıfıra eşitleyecektim. Çünkü tam bölünüyorsa kalan sıfırdır. Yani şu kısımlara her zaman kalanı yazmam lazım. Tabii şurada P üssü. Şimdi biz türevini alalım arkadaşlar. üç a x kare artı dört x artı b. bir yazalım. üç a artı dört artı b eşittir iki. Buradan üç a artı b eşittir eksi iki olur. Bu birinci denklemimiz. Sonra bir de P bir eşittir bir olduğu için burada, burada bir yazıp bire eşitleyelim. O zaman a artı iki artı b artı üç eşittir bir. Buradan da a artı b, beşi diğer tarafa atarsam eksi dört olur arkadaşlar. Şurayı eksiyle çarpayım. Eksi a eksi b eşittir dört olsun. Taraf tarafa toplayayım. B'ler gitsin. iki a dört ile eksi iki toplayayım iki. O zaman a bir olarak bulunmuş olur. Bizden de zaten istediği ifade a'ydı. Evet arkadaşlar, türev alma kurallarını şöyle bir tekrar etmiş olduk. Hmm, şu soruyu da çözelim, ondan sonra dersimizi bitirelim. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi bakın fx ikinci dereceden bir fonksiyonmuş. Yani fx'i biz şöyle almamız lazım. Fx'i diyeceğiz ki a, ax kare artı bx artı c diyeceğiz. F üssü bir, yani türevini alacağız arkadaşlar. Türevini alırsak iki a x artı b olacak. bir yazıp eksi altıya eşitleyelim. bir yazarsak eğer burası iki a artı b eşittir eksi altı olur. Sonra beş yazarsak arkadaşlar bir de beş kere iki on a artı b eşittir on olur. Şurayı eksiyle çarpıp toplarsam on a'dan iki a'yı çıkarırsak sekiz a olur. B'ler gider. Eksiyle çarptığımda burası altı olur. on da burada var. on altı olur. O zaman a'mız ne olur arkadaşlar? A iki olur. A yerine denklemlerin birinde iki yazarsak mesela şurada iki yazarsam yirmi olur. Diğer tarafa atarsam eksi yirmi olur. ondan yirmi çıkarsak eksi on olur o zaman B'de.
Şu şekilde. Bize f üssü ikiyi soruyor arkadaşlar. Şimdi biz f üssünü bulmuştuk zaten. iki yazarsak eğer buraya iki çarpı iki dört a artı b olur f üssü ikimiz. A'yı iki bulduk. B'yi de eksi on bulduğumuza göre sekiz eksi ondan cevabımız ne olur arkadaşlar? Eksi iki olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugünkü dersimizi burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.